Merhaba abi, hoş geldiniz. Nevşehir taşı Türkiye'de bulunan diğer taşlardan apayrı bir özelliğe sahiptir. Nevşehir taşı bölge olarak tüf, Erciyes Dağları'nın tüflerinden yani şeylerinden meydana gelmektir. Tamamen yalıtım özelliğine sahiptir. Kaplama binalarda, yığma binalarda ve betonarme binalarda uygulanmaktadır. Yığma binalarda 14+7, 14+14 dış çemberlerde müşterinin isteğine göre uygulanmaktadır. Oda bölmelerinde ise 9+9 çift sıra yapmaktayız tesisattan dolayı. Tek katlarda 7+7 yapmaktayız. Taşımızdaki özellik kışın sıcak, yazın serindir. En önemli özelliğimiz bu. Kuzey cepheleri yosun tutmaz, renk değiştirmez. İnsan gibidir, nefes alır verir yani. Yığma binalarda iki kata kadar yığma yapabiliyoruz. Diğer betonarme binalarda kat önemli değil. Dıştan giydirme ve içeriden de giydirme yapıyoruz müşterinin isteğine göre. Sizin de merak ettiğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz.
Tabii genellikle müşterinin en çok sorduğu soru yani taş yapılarda en çok yani kaçıncı kata kadar çıkabiliriz? Dubleks yapabilir miyiz bu taşlarla vesaire.
Yani tabii ki dupleks yapabiliyoruz. Biz yığma sistemde 2,5 kat tavsiye ediyoruz.
Evet.
Ama diğer betonarme binalarda İstanbul'da yaptığımız proje var. 13 kata kadar sıkıntı yok. Dıştan giydirme yapıyoruz.
Depreme karşı mukavemeti güçlü.
Yani depreme karşı şöyle söyleyeyim, yürürlüğe göre müsaade vermiyorlar. Ama betonarmeden daha sağlamdır. Bunu eski ustalar, eski insanlar daha iyi bilir.
Evet.
Mesela Maraş bölgesindeki geçen sene geçirdiğimiz deprem bölgesinde bütün beton minareler devrilmiştir. Ama taş minareler sadece hasar görmüştür. Taşlar yerinden oynamıştır.
Evet. Ve
Çünkü nasıl sağlamlığı nereden geliyor derseniz kilit sistemi olduğu için. Çünkü hepsi bir betonarme beton görevi görüyor. Hepsi birbirini taşıdığı için daha sağlam bence.
evet. Hem Kapadokya Sarıtaş estetik olarak da
Yani görüntü, estetik, yani bir de şöyle söyleyeyim, fiyat konusunda da dışarıdan bilmeyen kişiye göre çok pahalı bir şey gibi geliyor. Çoğu müşterimizle karşılaşıyoruz. Yaptıktan sonra söylüyor o da. Yani sormalarını tavsiye ederim fiyat konusunda. Standart bir şu anki standart betonarme tuğla, sıva, boya maliyetine mal oluyor şu anki şartlarda.
evet. Hem bu taşlarla evimizi yaptığımızda sıva derdin yok, boya derdin.
Ömür boyu el değmiyorsunuz. Ömür boyu garanti. Mesela boyalı evlerde dış cepheye 8-10 senede bir boyatmanız lazım. Şu anda şey çıkardılar, yapı denetim, daha doğrusu 8-10 senedir var. Mantolama. Mantolama kimyasaldır.
Evet.
Köpüktür yani. Onu da 8-10 senede bir boyatmanız lazım. Ama bu doğaldır. İlk yaptığınız gün gibi kalmaktadır.
Aynen. En çok sorulan sorular bunlar zaten. İnsanların en çok merak ettiği konular bunlar oluyor. Ki burada da videoda da görebiliyoruz taşın ne kadar doğal ve estetik olduğunu.
Tamamen. Çoğu müşterimiz de zaten arıyor, soruyor.
Boya mı? Döküm mü? Yani kesim hattımızın videosunu gönderince anlıyorlar doğal olduğunu, inanamıyorlar. Yani çoğu kişi de bilmiyor. Başka ne diyeyim? Mesela binamızı estetikli bakabilirsiniz.
Tamamen sarı taştan yapılmış Kapadokya sarı taş yığma sistem.
Doğal yığma sistem. Mesela bu pencere kenarındaki söve dediklerimiz makineden çıkmaktadır.
Hı hı.
Mesela bu burgular, işlemeler el işçiliğidir.
Evet, el işçiliği. Taş ustalarının elinden çıkan sanat yani bir nevi. İşçiliği güzel bir şekilde yapıldığında zaten bu taşta evler ömürlüktür yani.
Zaten şöyle söyleyeyim, olay işçilikte bitiyor.
Evet.
Bizim kendi ekiplerimiz de var. Yönlendirdiğimiz müşterilerin de kefili biziz yani. Önemli olan işçilik.
Hem işçilik hem de taşın kendisiyle beraber hızlı bir süreç yapılabiliyor.
Ya yani birleşiyor. Aynen. Mesela bu yeni ürün dediğim gaz betonla eşdeğerde bir yalıtıma sahiptir. Gaz beton yapay bir malzemedir. Şu an dünyada